Kılıçdaroğlu, Bayraktar'ın yorumu hakkında, devletin araştırma, geliştirme faaliyeti olan bütün kurumları orada, Teknofest'te. Bu kurumlar bir kişiye ait değil. Öğrenciler çalışmalar yapmışlar. Bunları benim de gezip, görme hakkım var. Devlete ait orası, kişiye değil, ifadelerini kullandı. Teknofest'e gittiniz. Selçuk Bayraktar, elbette Kılıçdaroğlu'nun kendisinin gelmesi, desteklemesi bizi mutlu eder. Ama kafamızda soru işareti var. Sistematik şekilde C H P'li bazı vekillerin iftirasına uğruyoruz. Bunlara sessiz kalınıyor, dedi. Devletin araştırma, geliştirme faaliyeti olan bütün kurumları orada, Teknofest'te. Bu kurumlar bir kişiye ait değil. Öğrenciler çalışmalar yapmışlar. Bunları benim de gezip, görme hakkım var. Devlete ait orası, kişiye değil. Yani ben oraya Bayraktar'ı ziyarete gitmedim diyorsunuz. Ben Bayraktar evlilik yapmadan önce İkitelli'deki üretim merkezine gitmiştim. Babası karşılamıştı. Sabah kahvaltısı yapmıştık. Yaptıklarını anlattılar. Davet mi etmişlerdi sizi? Bir akademisyenle birlikte gitmiştim. Acaba genel başkan buraya gelir mi, diye sormuşlar, gittim tabii. Uluslararası ödüllerini gösterdiler ama Türkiye'de engellerle karşılaştıklarını ifade etmişlerdi. Ben de bir engel olursa biz mücadelemizi yaparız demiştim. Sonra evlilik oldu, biz saygı duyarız tabii. Diyelim Cumhurbaşkanı oldunuz, sarayda mı kalacaksınız? Hayır, Çankaya'da kalacağım. Saray ne olacak? Bir eğitim kurumuna verebiliriz. Bir kısmını, israf müzesi, yapabiliriz. Ne sergileyeceksiniz orada? O kadar büyük israf var ki, hepsinin belgesi sergilenecek. Devleti yönetenin israftan kaçınması lazım. Bir de kendilerine dindar diyorlar. Sizin hayatınızda hiç israf yok mu? Hayır, yok. İtibardan tasarruf olmaz diyorlar ama. İsraf yapan kişinin itibarı olmaz. Bu kadar zenginleşme isteğinin altında nasıl bir motivasyon olabilir? Doğrusu ben de merak ediyorum ama psikologların işi olmalı.